Hissedebiliyor musunuz?
Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Öyle bir şeyler yaşanacaksa zamanında yaşanmalı, anladın mı?
Ya orada Fetiz, ben şu an sadece Yaren'in nasıl bir...
Adamı evden yollayıp, adamı evden, adamı evden yollayıp eve geleceği hafta elensin dersen, başkalarıyla tanıma yoluna girmeye çalışıp daha sonrasında olmadığında...
Şimdi barışırlarsa çok garip.
Barışma. Ben barışmaması için söyledim yani. Bence barışmamalısın.
Ya Yaren bir noktada evet yoluna baktı. Ben sadece şu an atıyorum Erhan'la şöyle otururken nasıl bir duygu durumunda şu an?
Baktı. Ben bu adamın...
Ne atıyorum?
Evet, o farklı olabilir.
Bir, bir, çünkü bir garip geldi şu an hali bana.
Piş, bak ben sana söyleyeyim mi? Üç tane hissiyatını söyleyeyim.
Anladın mı?
Pişmanlık, utanma, utanıyor çünkü bence.
Bir de Erhan'ı iyi gördü, öyle düşün.
Aynen. Bir de bence özlem.
O da var.
Erhan iyi görmesinden değil. Erhan abi o ilk zaman çıktığı zaman da olsa hani böyle zayıf olsa şey. Abi buraya geliyorsun, burada neler neler yaşandı. Ne ilişkiler, kendi ilişkiler, er yer ilişkisinden bahsediyorum.
Şimdi finalinde, finalinde Yaren'in beynindeki Erhan'la şu an karşılaştığı Erhan'ın arasında dağlar kadar fark var. Anladın mı?
Onun da etkisi olabilir diyorsun.
Ya birdenbire çünkü tamamen toparlanmış. Ya ne kadar ne olursa olsun, her şey bitmiş olsun, kötü hal ne olursa olsun. Eskiden ilişkide olduğun bir insanı finalindeki hafızada kaydettiğin kişi birden bir çıkıyor karşına.
Bir şarkı vardı ya, görmeyeli ne çok oldu <laughs> demiş.
Yani garip hal hareketleri garip geldi Yaren'in bana.
Bakalım. Nasıl bir yol alacaklar, ne olacak, ne bitecek.
Robot.
Kim?
İzlememiştin, izlemediniz mi?
Yaren Dağ.
Yaren de.
Tam ne konuştunuz abi?
Öyle havadan sudan konuştuk.
Şimdi şeyi söyleyeceğim sana. İlk kırmızı odan, yani aslında şey anlamda hani çağrıldığın ve Yaren. Ne hissettin? Yani ne yap, yani ne, ne düşünüyorsun şu an?
Bir şey düşünmüyorum.
Ve yarın sen kimi çağıracaksın?
Onu da düşünmedim.
Yaren mi peki? Onu düşünmüşsündür.
Yaren
Yok hayır, yarın çağıracağın kişi Yaren mi?
yok.
Değil mi? Bu netliği sevdim.
Konuşurken Yaren'de bir pişmanlık hissettin mi? Ya da halinde, tavrında nasıl bir şey hissettin?
Süzgeçte. Emin değilim ya. Çünkü o kadar çok dengesiz şeyler gördüm ki net bir şekilde bir yorum yapmak istemiyorum.
Yaren gelse çok pişmanım, seni çok seviyorum dese.
Son pişmanlık nedir?
Yani genel olarak girdiğim günden beri hiçbir şeyde net bir şey söylemedim. Bunda da bir yorum yapmak istemiyorum.
Ben daha demin bir şey diyordum ya.
Ben ne diyeyim ki? Ben sana ne diyeyim ki vallahi billahi.
Ben lafımı geri aldım.
Onu geri mi aldın?
Peki onun halinden, tavrından, konuşmasından sen ne çıkartabilirsin?
Ne hissettin yani onun düşüncesi?
Tanıyorsun yani sen.
Ya şöyle söyleyeyim hani e, Mesut'u beğendiğini söyledi, işte tanımak istediğini falan söyledi.
Aynen onu tanıyorsun, doğru.
Hani kafamda şu an hiçbir şeyi hani bir şey bağlayıp ne yapayım, ne edeyim, olur mu olmaz mı, gelsin mi gelmesin mi diye hiçbir şey düşünmüyorum. Yani kafamı yormuyorum yani.
Ya eski sevgiliyle böyle bir konuyu konuşmak birincisi zaten değişik bir şey.
Dene.
Yani
Ha ben sordum aslında bir nevi. Çünkü o bana sordu ne yaptın dışarıda dedi. Ben de dedim iş, güç, spor dedim. Başka bir şey yapmadım dedim.
böyle stresle karışık pişmanlık mı, stres mi, mahcubiyet mi tam anlayamadığım böyle değişik bir hali vardı orada ama yani.
Sen ne yaptın dedim. İzlediniz mi siz?
Bir kız.
Bir yer başını, başını.